Got a head of fiery hair and a turbocharged backpack. The genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. Three string jeans and an air-breathing shark. Mega action game control skating in the park. A pharaoh booster bling bling, what do we make of this? Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
Johnny tertemiz.
Aa, sen ne yapıyorsun öyle?
Çamur topu oynuyorum.
Çamur topu da ne demek?
Futbolun farklı bir türü diyelim. Harika yapışkan çamur futbolu bu.
Aa, aa, hayır, oynayamayız.
Aa!
Daha dün banyo yaptık. Ben asla oynamam.
Şey... E... <laughs>
<laughs> Çamur topu! <laughs> Evet, işte ben kazandım, gördün.
Bilmediğim yerlerime bile çamur girdi. Baksana şu hale.
Ve bu arada her yeri batırarak içeri girdik. Bunun farkında mısın?
Hayır, bir kere aşırı dikkatliydik.
Ee, aa, hayır.
Hmm, evet, biraz batırmışız.
Bakın, bakın bu pisliği iyice temizleyeceksiniz ve oturma odası yemeğe kadar pırıl pırıl olacak. Anlaşıldı mı?
Anladım, lekesiz. Leke yok. Hiçbir yerde tek bir leke yok. Hmm. Fırla!
Ablalardan yardım almak yok. Bu pislik eski yöntemlerle temizlenecek.
İyi ama ben on altı yaşındayım. Eski yöntemleri bilmiyorum ki.
O zaman öğretiyorum. Temizlik malzemeleri: sabun, su, sünger, süpürge ve Arap sabunu. Ve şunu da unutmayalım.
<laughs>
Benim kafam hala biraz karışık. Biraz gösterir misin?
Johnny, bu evi tek başına temizlersen her yeri lekesiz tutmanın ne kadar çaba gerektirdiğini elbet anlarsın.
Anladım.
Lekesiz, yemeğe kadar. Lekesiz, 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 lekesiz.
En sevdiğim ablalarım benim.
Hmm.
İkinizden de rica etsem temizlik için bana ayrılmış olan süreye ortak olur ve sorunumu paylaşır mısınız?
Unut bunu Johnny, sana yardım etmiyoruz.
Hem babam yardım etmemizi resmi olarak yasakladı.
Vay canına, bir de sözleşme imzalatmış.
Evet.
Ama ben ağır çalışamayacak kadar küçüğüm. Hem, hem biz aynı kandanız, aynı etteniz.
Üzgünüz kardeşim. Mümkün değil.
Öyle mi?
Ama Duki keman çalmayı bayağı ilerletmiş.
Ha, teşekkür ederim.
Tamam, o halde siz de yalnızsınız. Bir daha ikinizin de bir şeyleri test etmesine asla yardım etmeyeceğim. Evet, testler bitmiştir. Bu nedir? Turbo motorlu bir canavar falan mı?
Evet.
Testler bitti derken bu muhteşem taşlar da dahil kızlar, tamam mı? Ayrıca bu muhteşem yengeç bacakları da. Uhu! Başkasını bulup ona test ettirirsiniz artık.
Ha? Bunu yapamazsın.
Bunu yapamazsın.
Yaparım. Ne kadar oldu?
doksan saniye.
Tamam tamam. Ne istiyorsun?
Bu odayı yemeğe kadar lekesiz ve tertemiz yapmam gerekiyor. Ha? Hı, bu bana biraz az gibi geldi.
Ee, bu kadar havalı gürültü patırtıdan sonra sonuç bu muydu yani?
Bu konsantre bir şey.
Çok dikkatli kullan. Dünyanın en güçlü leke çıkarıcısı bu olsa gerek Johnny.
Bir de sakın üstüne dökeyim deme.
Evet, tamam. Konsantreymiş ve üstüme dökmek yok.
Ee,
Hmm. Ha? Bu müthiş bir şey.
ve tehlikeli.
Hey!
O yüzündeki ifadeyi de hiç beğenmedim.
Bu test edilmiş bir leke çıkarıcı.
Bu bir oyuncak değil. Ver şunu bana.
Au! Ver şunu, ver şunu, ver, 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 ver.
Boynun gitti.
Aa! Aa! Bu şey sadece lekelerde değil, her şeyde işe yarıyor. Aa! Peki bu ne demek?
Bu şu demek, boynuna şu cici şeyi sar ve laboratuvara git. Kızlar da baban onlardan yardım aldığını anlamadan boynunu geri versinler ve çabuk olmaya çalış.
Hayır, bilemedin.
Aa. <laughs>
Oo, Suzy, bu şapkayı hiç sevmedim.
<laughs> Görünmez olmaya bayıldım.
Biliyorum bu görünmezlik işinin sonu kötü olacak ama şimdilik <laughs> bu çok lezzetli.
Çizgi romanlar.
Ben bu mağazanın hayaletiyim. Bunları almama izin verir misiniz?
Al götür. Her şeyi al git.
Harika. Hadi Johnny'nin şu aptal çizgi romanlarını çalıp götürelim. Ne dersiniz? <laughs> Hayır, hayır, hayır. Aa! Neden yaptın sen bunu?
Ben bir şey yapmadım ki.
Ya, o zaman nasıl oldu bu?
Oldu işte. Ben de anlamadım. Ha, oh, oh. Neden yaptın bunu?
Ben buradan nasıl öyle yapabilirim?
Siz ikiniz de beş para etmezsiniz.
Ay, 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 oh.
Görünmez olmak harika bir şeymiş. Hadi gel de birer dondurmayla daha kutlayalım.
Tamam. Oo, harika.
Oo, Johnny! Johnny! Hmm, nerede bu? Kızlar, Johnny'yi gördünüz mü?
Hayır, bütün gün görmedik.
Hmm, anlaşıldı. Eğer bu ev yemeğe kadar temizlenmezse elinden her şeyini alacağım onun. Mesela büyük televizyonunu, sonra yatağındaki her şeyi, sonra köpeğini.